Rastgele oluşturulan bölüm tasarımlarının getirdiği bilinmemezlik ile çoğunlukla zevkli oynanış mekanikleri içererek kendine bağımlı edici oyun döngülerine sahip olan roguelike oyunları, yapılarından ötürü onları bir kez bitirdikten sonra bile sundukları zorlayıcı fakat tatmin edici deneyimleri sayesinde oyuncuları zaman zaman geri dönmesini isteyecek bir şekilde tasarlanmışlardır. Fakat ben bugüne kadar deneyim ettiğim birçok roguelike türündeki oyunu bir kez bitirdikten sonra kendimi onun bana sunduğu zorluğu alt etmiş olup görerek beni bir doygunluğa ulaştırdıkları gibi ben de onlara bir daha geri dönme isteği uyandırmakta başarılı olamadılar. Oynadığım roguelike türündeki oyunlarda bu dediğime karşı gelerek onları bitirmeme rağmen bana sundukları zorlayıcı fakat tatmin edici deneyime yıllar içerisinde geri döndüğüm sadece iki roguelike oyunu oldu şu ana dek. Bunlardan bir tanesi Returnal iken öbürü ise bu videonun konusu olan Downwell oldu. Oyunun isminin de kendini açıklayacağı üzere Downwell'de bir kuyudan aşağı inmekteyiz. Oyunun görüntülerinden de görebileceğiniz üzere Downwell birçok iki boyutlu roguelike oyunun aksine oyuncuya dikeysel bölüm tasarımları sunmakta. Downwell öğrenmesi epey basit fakat usta olunması zor olan oyunlardan. Basit kelimesi genel olarak Downwell'in tasarımında büyük bir rol oynamakta. Tabii ki bunda Downwell'in planlama aşamasında konsollar ve bilgisayar platformlarının yanı sırasında mobil platformlara çıkış yapacak olarak planlanması da büyük bir etken. Oyunun yapımcısı olan Ojiro Fumoto, Downwell'i tasarlarken dokunmatik ekranların sunduğu kontroller ile bile kolayca ulaşılabilen bir oyun sunmak istemiş oyunculara. Downwell'in basitliğe olan bağlılığını oyunun sanat tasarımından da görebiliriz. Oynanışın oldukça hızlı ilerleyebildiği Downwell'de her şey hızlıca terse saparak oyuncunun oyun döngüsünü çok hızlı bir şekilde kaybetmesine yol açabiliyor. Bundan oyunun okunabilirliğinin de basit olması oyunun yapısı açısından önemli ve Downwell'in bu noktada çoğunluk ile başarılı olduğunu düşünmekteyim. Kırmızı rengi oyunun sanat tasarımı ile çok çarpıcı bir şekilde kontrast yaratarak oyun boyunca oyuncuyu bir tehlike ile ilk kez karşılaşsa bile neyden uzak durup durmaması gerektiği konusunda gayet açık oluyor diye düşünüyorum. Downwell'de oyundaki ateş edebilen botlarımız ile düşmanlara ateş ederek ya da üzerlerine zıplayarak onları alt edebiliyor, ayrıca ateş ederek düşüşümüzü yavaşlatabiliyoruz. Düşmanınıza uzaktan ateş ederek onu öldürmek oyuncu adına çok daha güvenli bir yöntem olsa da Downwell oyuncusundan düşmanlarının üzerinde zıplayarak zemine değmeden combo yapmasını beklemekte. Bu oyunu oynamak için çok daha riskli bir yöntem olsa da oyun oyuncunun aldığı bu riskin hakkını verecek ödüllere sahip olmakta.
Oyundaki botlarımızın bir şarjör kapasitesi var. Ondan dolayı botlarımız ile istediğimiz kadar ateş ederek düşüşümüzü yavaşlatmaya devam edemiyoruz. Bu da ateş etmeyi seçeceğimiz anları bizim için stratejik bir karar kılıyor. Oyundaki botlarımızın şarjörünü değiştirebilmenin iki yolu var. O da ya bir zemine değmek ya da düşmanların üzerine zıplayarak onları öldürmek. Bir zemine değmeden düşmanları öldürmeyi başardığınız sürece oyunda bir combo sayacı başlıyor ve çıkardığınız combo sayısına göre ödüllendiriliyorsunuz. Ödülleri çoğunluk ile oyunun para birimi olan gemler yönünde oluyor. Ve bu gemlere ihtiyacınız olacak. Çünkü Downwell'in bölümleri içerisinde rastgele denk gelebildiğiniz dükkanın fiyatları epey fahiş olabilmekte. Bölümler demişken Downwell toplamda 4 bölge ve her birinde 3 bölüme ayrılmakta. Her yeni bölge oyuncuya yeni bir oynanış tehlikesi getirmekte. Bu da oyun süresi boyunca oynanışı ferah tutarak aynı zamanda oyuncuyu diken üstünde tutmakta. Oyunun bölümleri içerisinde bizim şarjör kapasitemizi arttıran ya da canımızı tamamlamasına izin veren toplanabilirler bulabiliyoruz. Ve bunları aldığımızda oyun ek olaraktan bize yeni bir silah veriyor. Oyuncu silahlar arasında belli favorilere sahip olmaya başlasa da bu toplanabilirlerin oyuncuya getirdiği katkısı büyük olduğundan oyun sizi bu toplanabilirleri es geçmek istetmiyor. Bu da oyuncunun oyun süresi boyunca sık bir şekilde değiştirdiği silahının getirdiği yeni oynanış stiline adapte olmaya çalışmasına itiyor. Oyundaki can barınız tam olsa bile oyun sizi bir can tamamlama toplanabilirine denk getirdiğinde bunu boşuna çıkarmış gibi hissettirmiyor. Çünkü oyundaki can barınızın genişleyebilmesi için canınız tamken ekstradan 4 can daha almak zorundasınız. Yani oyunda bir darbe almadan can tamamlama itemleri toplayabilmek oyun tarafından büyük bir şekilde ödüllendirilmekte. Ek olaraktan oyun her bölümünün sonunda oyuncuya oyunun yapısını değiştiren yeni yetenekler sunmakta. Downwell oyuncusunun oyun süresi boyunca sadece hayatta kalmasını değil, bunu yaparken en iyi performansını göstererek olabildiğince sağlam bir build çıkartmasını beklemekte. Çünkü Downwell içerdiği 4 bölgesinin ardından oyundaki tek ve son boss savaşı ile nokta koyuyor deneyimine. Yani kabaca Downwell'deki tüm oyun döngünüzün oyunun son boss'una kadar olan bir dayanıklılık testi olduğunu söyleyebiliriz. Downwell'in bir döngüsünü bitirmeniz için gerekli olan süre uzun bir süre değil. Bundan dolayı oyunda öldükten sonra kaldığınız noktaya geri dönmesi uzun hissettirmediği gibi oyuncuyu kolay kolay demoralize etmiyor. Fakat Downwell'in bir döngüsünü tamamlamayı ilk defa başarabilmek hatırı sayılır bir süre almakta. Oyunun 3 dolar olan fiyatını denkleme dahil edince de Downwell fiyat performans olarak epey başarılı olan bir oyun. Roguelike oyunların çok büyük bir hayranı olmasanız bile Downwell kolay girişilebilir yapısı ve uygun fiyatı ile kesinlikle şans vermenizi önerdiğim bir oyun.